Merhaba. Şimdi siz de arkadaşınızın doğum gününde arkadaşınıza ne alacağınızı bilemiyor musunuz? Bir sürü site gezdiniz ve ona uygun bir şey yine de bulamadınız mı? Wow! Buna çözümle geldim arkadaşlar. Peluş. Şimdi diyeceksiniz peluş çok normal. Okey. Ama siz yapıyorsunuz. Aynen. Of, niye böyle oluyor? Tamam, olay şu. Topluyorum hemen sizin için. Ceren'in doğum günü. Ona hediye yapmaya karar verdim. Ne peluşu yapacağım? Artsy Burp peluşu yapacağım. Rafael'in karakteri emojisi. Evet, hayatımda hiç peluş yapmadım. Bu videoda peluş yapma o yolunda beraber ilerleyeceğiz. Öncelikle bu peluşun internette template yok. Niye yok bilmiyorum. Ben de şekilleri teker teker ayırarak neylerden yapabileceğimi şey yaptım. Biraz matematik yaptım diyelim. O zaman bu harika yolculuğa hep beraber çıkalım arkadaşlar. Bayağı uğraştırıcıymış bu arada gerçekten. Ama işin sonunda Ceren beğenmezsen o zaman diye geçelim arkadaşlar. Yanlışlıkla her yeri diktiğim için şu an bunu tersine döndüremiyorum. En azından dikişlerimin sağlam olduğunu anladım.
Everything gonna be Macy's, yeah, we're not going down, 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 down.
Bir saniye. Şimdi bu lanet olası template bende bir işe yaramadı. Benim beceriksizliğim tamamen. O yüzden başka bir şey deneyeceğim. Onu buldum. Bunu yapmayı deneyeceğim şimdi. Şimdi tutorial dediğine göre bunların her birine 1, 2, 3, 4, 5 yazacakmışız. Bu 1, bu 2, 3, bu 4, 5. Çünkü diyor ki lay down your pieces 1'den 5'e kadar. Sonra <laughs> 2'yi 1'in üstüne getirin. Right side burası. Dur. Burayı dikeceğiz. Bu tarafa katlayacağız. Diktim. Bakın. Oha. <laughs> Biraz kötü oldu ama.
Take my soul, take my heart, and my.
Gelişme var bence. Top yapabildim. Şimdi diyeceksiniz ki neden yerde yatıyorsun? Bir kamera açısını şey yapamadım. Neyse, ben hala nasıl yuvarlak yapacağımı çözemedim. O yüzden şimdi başka bir şey deneyeceğim. Umarım bu işe yarar çünkü daha vücudunu bile yapmayı bilmiyorum. Kafasını da yapmayı bilmiyorum ama kalıp çıkarmaya başlayacağım herhalde. Şimdi wow. Şimdi ne buldum biliyor musunuz? Bir tane şey buldum. PDF buldum, tamam mı? Burada işte patternlar var, tamam mı? Yazıcıdan çıkaracağım. Bunları kullanacağım kafası için. Umarım olur, olmazsa bağıracağım bu sefer. Tada! Kulaklarını kullanmayacağım. Sadece burayı kullanacağım. Şimdi bundan iki tane çıkartacağız. Buraya çizeceğim ve üçüncü denememi yapacağım. Let's go. Ba, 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 ba. Kalem. Şimdi iki tarafı da diktim. Sonra bunları böyle iç içe koydum, tamam mı? Bir böyle dikiş tarafı, bir de böyle dikiş tarafı. Şu an hiçbir şey anlamıyorum bundan. Neyse. Şimdi bunu böyle kenarlarından dikeceğim. Şimdi yaptım. Buradan dolduracağım, bakalım ne oldu. Bu yeni yaptım.
Hey, that's pretty good.
Burada patladı. Aga be. Bence o kadar kötü değil. Bu önceki. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi bunu yapacağım, tamam mı? Bakın. Gözüküyor mu? Bunun bu yüzünü görüyorsunuz değil mi? Şimdi elimde... Nerede lan onlar? Elimde bunlardan var. Tamam mı? Bu göz... Allah. Bu göz şeysinden var, tamam mı? Yüzünü aha buna çıkartacağım. Sonra kırmızı bir tane daha şey aldım. O da burada. Bununla da yanak yapacağım, tamam mı? Bugün yüzünü yapıyorum. Aa, bir saniye. Bunlar önce yıkayın diyordu. Aa, bunları yıkamam gerekiyor herhalde. Bence problem yok. Bu turuncu gibi biraz ama değil. Ay, her yerim şey oldu. Bleh oldu. Mikasa'nın şeysi gibi. Evet. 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 Sanırım harbiden yıkamam lazım çünkü şortuma bakın. Oh no. Her yer kırmızı oldu no. Ben bunları yıkayayım ya. Bunları yıkadım. Daha az şey döküyorlar şimdi. Bir de gaga kısmı için bu eski tişörtümü buldum, tamam mı? Bunu kullanacağım ayakları ve gagası için. Şimdi ben bundan yapmıştım ya. Bakın görüyorsunuz. Bunu <laughs> şimdi buna yapacağım. Burada yine pattern'ım burada. Başlayalım.
Bu böyle vida gibi. Bakın böyle vidamsı bir şey. Böyle koyup Allah ay sonra bunu böyle koyup direkt bastırıyoruz böyle. Aa, evet tık etti. Bakın böyle oldu. <laughs> Çıkmıyor. Şimdi böyle olacak. Tamam mı? Bunu direkt yapabilirim bence. Ne kadar büyüklükte bir şey lazım ki? Bu arada hiçbir fikrim yok. Tamamen sallamasyon gidiyorum farkındaysanız. Yani herhangi bir planım yok. Yapacağıma inanıyorum bu arada, biliyor musunuz? Umarım, umarım. Böyle bir şekil yaptım, tamam mı? Hiçbir fikrim yok şu an ne yapıyorum.
Hey yo, what the fuck?
Haha, bakın. Allah'ım çok tatlı olacak. Şimdi bunun içini dolduracağım. Biraz zor olacak ama.
Bombastic side eye.
Tada! Çok güzel oldu. Şimdi yüzünü halledeceğim. Bunu da oraya dikeceğim. Şimdi şöyle bir sorun oldu. Tamam, ben bunun bu gagasını dikerken yamuk dikmişim, tamam mı? Orta çizgi şurası. <laughs> Ben biraz yanlış dikmişim ama yüzümüz bu şekilde. Şimdi buna kırmızıdan yanaklar yapacağım.
And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. I thank God every day, and I woke up feeling this way.
Oh, look at him! Look at him! Çok tatlı. Şimdi bunun içini dolduracağım. Şunun tipine bak. Çok tatlı. Ben yaptım, ben. Yaptım, şuna bakın, çok tatlı. Bundan sonraki aşamamız bere. Beresini yapacağım. Bye bye. Bye bye. Bunu yapmıştım dün, tamam mı? Bunun beresini yapmam lazım ve beresini nasıl yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bu gagasını yaptığım gibi elips yapacağım. Elipsi birbirine dikeceğim. Ve sonra da üstüne böyle küçük bir kumaş parçası daha dikeceğim bu beresinin şeysi olsun diye. Ama tamamen deneme yanılma yapıyorum. Nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Bakalım. Kalemle ölçüyorum bu arada. Böyle tuttuğumda bere şöyle olacak yanda. Şu kadar falan olacak. Şu kadar falan da kalınlıkta olsun aynen. Ben öyle düşünüyorum. Aa, burada kesmemişim bakın. Böyle olmuş. Hamburger şey köftesine benziyor. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Bence tam olacak. Hadi bakalım. Biraz içini çok doldurmuşum galiba. Biraz pofuduk oldu ama beresini de diktim. Bakın böyle oldu şimdilik.
Bu kadar. Kafayı yaptım. Şimdi vücuda geçiyoruz, tamam mı? Vücudu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama birkaç tane pattern şeyine baktım. Among Us plushie'sinde karar kıldım. Hani onun birazcık daha şekli böyle garip ya, hani vücuda benziyor. O yüzden böyle bir tane pattern buldum, tamam mı? Main body diye. Bunu şimdi buraları normalde bacakları denk geliyor. Burayı böyle yarım daire şeklinde birleştireceğim. Ve büyük ihtimal bunun kafasını diktiğim gibi önce buraları, sonra buraları falan birleştireceğim sonra böyle. Bir de babaannemden bir sürü kumaş aldım. Bu kumaşlarla daha yeni şeyler yapacağım. Bir de bu şimdi bunun vücudunda yeşil şey var. İşte yeşil kumaş falan filan. Başlayalım.
Maniac, I kept killing it, killing it, killing it.
Aa! Şimdi bunu keseceğim. Bakın şimdi transition'a bakın, transition. Haha, geçiş. Aman tanrım. Şimdi bunun kafası gibi aynı şekilde burayı dikeceğiz. Böyle. Sonra bunun aşağısını dikeceğiz. Böyle. Sonra ters çevirip bunların ikisini birbirine dikeceğiz. Ben de şimdi onu yapacağım. Size hızlandırılmış dikiş dersi. <laughs> Elle dikme dersi. Şimdi birleştirme dikişi böyle böyle yaptığımız, tamam mı? Bununla herhangi iki böyle parçayı birbirine dikebiliyorsunuz. Böyle hop bir yerden soktuk. Sonra diğer parçaya sapladık çıkarsa. Aynen. Sonra buradan böyle çekiyoruz. Aman tanrım. Batırıp çıkara batırıp çıkara yapıyorsanız birbirine bağlamak için yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Ama birbirine yatay ve böyle yatay bağlayacaksanız başka bir dikiş, böyle bağlayacaksınız başka bir dikiş kullanıyorsunuz. Diğerini unuttum, babaannem göstermişti. Şimdi şurada şu yeşil şeyi görüyor musunuz? Bunu yapacağım. Burada kumaşımız. Şimdi bunu çizeceğim. Tata.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Girmiyor. Boom. Şimdi bunu dikeceğim ve sonra gövdesi hazır olmuş olacak. Sonra kafayı monte edeceğiz. Diktim. Boom. Bunu keşke birazcık daha şu tarafa dikseymişim. Ama şu an sökemem. Şimdi asıl sorudayız arkadaşlar. Bu kafa bu vücuda oluyor mu? Çünkü
Help me!
bir şey söyleyeceğim, oldu.
Bunu dikeceğim şimdi. Aha da böyle. <gasps> Lazy video atmış. Oh my god. Lazy time. <laughs> Boynu bükük. Evet, bu aşamada biraz patlamış olabilirim arkadaşlar. <laughs> Kafası çok fazla sallanıyor. Çok büyük geldi vücuduna. Bir şey söyleyeceğim, oldu. Görüyorsunuz zaten. Bu da çok aşağıda kaldı. Şu an onu fark ettim. Ama sorun yok. Bu benim ilk peluş denemem. O yüzden bence o kadar da kötü değil. Metalci. Şeyini yapayım. Şu bunu işte bilmiyorum, unuttum.
Dale.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar yeter diyorum. Şu an böyle duruyor. Hatta kendilerini şöyle göstereyim. Bu işte üçgen yapacağım falan filan. Bunu sonra yapacağım. Görüşürüz. Görüşürüz tatlım sonra. Şimdi bu arkadaşımıza kol ve bacak yapacağız arkadaşlar. Yani kanat ve bacaklarını yapacağız. Çünkü şu an bir bean body olarak duruyor. Yat. Şimdi bakın. Ben de bu Among Us'un vücudu küçük çıkarmıştım ilk başta. Burada vizör var. Görüyorsunuz değil mi? Bu şeyin şey kısmı, şu kısmı. Bunu kullanarak kanat yapabileceğimi düşünüyorum, biliyor musunuz? Bundan iki tane, yani toplamda 4 tane yapacağız. İkisini birbirine dikeceğiz aynı şekilde. Bence olacak. Bu arada şuradaki dağınıklık. Arkadaşlar arka planı böyle yapmak istemedim. Yanlışlıkla oldu. Bir saniye şunları toplayayım. <laughs> Boom.
Ne yaptığım konusunda en ufak bir fikrim yok ama böyle 4 tane parça yaptım, tamam mı? Şimdi bunları birbirine dikeceğim. Yani bununla bunu dikeceğim, bununla bunu dikeceğim. Bakalım ne olacak.
Şimdi ben bunun şeylerini diktim ama çok küçük oldular. Ama bence tatlı. Yani bu birazcık hala... Neyse böyle oldu. <laughs> Allah'ım civciv, tam bir civciv ördek olması gerekiyordu. Yanlışlıkla civciv yaptım. Şimdi bacaklarını yapacağız. Orijinal fotoğrafta bacakları böyle bir tüp şeklinde gelip ondan sonra şey oluyor. Ben öyle yapmayacağım. Tamam mı? Ben küçük oval oval yapacağım. Onları birleştireceğim ve dikeceğim. Çünkü ben öyle tercih ediyorum. Ölçüm ölçü olmadığı için abi kafama göre yapıyorum şu an ve olduğu kadar. Şimdi başka bir gündeyiz bu arada. Dün bunu yaptım. Küçük ayağını yaptım. Şimdi bundan bir tane daha yapacağım. Sonra bunları bu velede monteleyeceğiz böyle. Dikiş montaj. Şunu da o kadar açamıyorum ki hani öyle bir düğümlenmiş ki adam gibi uç gelmiyor. Delireceğim burada. Artık adam gibi ucumuz var.
Bir tane iğneyi bir yere düşürdüm ve şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Umarım yerine girmez. İki tane nugget'ım var şu an <laughs> elimde. Dıgı didi gida gida oh I've been married a long time ago. Ruby-chan.
Hi. Chocominto. Yorima anata.
Ayuma-chan. Hi. Nani ga suki? Strawberry flavor yorima anata. Shiki-chan. Hi. Nani ga suki? Cookie and cream yorima anata. はい。何が好き？もちろん大好きアイスクリーム。止められない。
ねえねえねえ気づいて my darling 届け大好き。
Arkadaşlar diğer iğneyi de kaybettim daha demin. O yüzden <laughs> umarım ayağıma girmez. O yüzden şimdi yeni iğneler alacağım. My friendo. <laughs> Tipe bakın. Bence o kadar kötü değil. Arkadaşlar bitirdim. Şu an bandanası yok ama neyse. Skolyozu var. Şuna bakın, yamuk duruyor. <laughs> Ama çok tatlı oldu bakın. <laughs> Şöyle şurası çok komik. Aa, şeye benziyor. Çin posterindeki Jack Black'e benziyor. <laughs> İyice zorbalayacağım. Buna bandana lazım ama. Ama bandanasında çizgi şeylerini yapmaya şu an çok üşeniyorum. Bir de zamanım kısıtlı şu an. Ne yapacağım biliyor musunuz?
This is big brain time.
Şimdi bu kumaşın zaten burası böyle. Bunu buradan katlayacağım. İğneleyeceğim. Sonra bunu keseceğim ve sonra adama bağlayacağız. Adam dediğimde ördeğe. Aa, iğneyi buldum.
Loser, yeah, she was my future. Shot through the chest, I was falling for the shooter. I don't wanna have to let it go. I should move on, I know. I know I'm an icon, layups in the lights off, but she got a hold on me like a python.
Boom. Bakalım nasıl olacak.
Ay, tipişe bak.
Tata. Şuna bakın. Bebek. Evet, bitti. Hatta tam bittiği gün bugün 17 Nisan. Ceren'in doğum günü. Buradan Ceren doğum günün kutlu olsun yeniden. Nice beraber mutlu senelere.
Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Dur, bu ses sana uymadı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Bu da olmadı, dur.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenin, abone olun, yorum yapın.